Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Haftanız harika geçmiştir. Hafta sonu da güzelce dinlenmişsiniz ve artık yeni bir haftaya hazırsınız. Benim dinlenmem uzun sürdü. Bir haftadır sizlerden uzak kaldım. Biraz rahatsızdım, toparlanmam gerekiyordu. Şimdi çok daha iyi hissediyorum. Böyle ufak tefek şeyler kaldı ama onlar da artık geçmek üzere. Dolayısıyla artık günlük videolarımıza geri döndüğüm için sabırsızım ben de. Şimdi ben yokken tabii ki bir hafta boyunca bir sürü olay oldu gökyüzünde. Aslında size çekmem gereken 3 tane büyük video vardı. Özellikle aklımda kalan bir video var ki onu size hemen sormak istiyorum. Sonbahar ekinoksu kadim astrologlardan beri süregelen bir gelenektir bu dostlar. Sonbaharda özellikle yaşayacağımız olayları anlatır ve güneşin 0 derece terazi burcuna geçtiği an açılan o harita aslında bize birçok başlık verebilir, birçok ipucu verebilir. Sonbaharın geneliyle alakalı özellikle de ülkemize göre olan yorumunu size yapmak istiyordum, aslında planlarımda vardı. Fakat tabii ki şu anda neredeyse bir hafta geçmiş oldu üzerinden, tabii bir hafta geçmiş oldu, doğru. Hala duymak ister misiniz? Bu videoyu çekeyim mi? Lütfen bana yorumlarda belirtin eğer duymak isterseniz eğer. Çünkü şöyle düşündüm, bir hafta geçse de sonuçta sonbahara biz yeni başladık. Aslında önümüzde 3 ay var. Dolayısıyla belki de yine de güncel olur bu video ve ilginizi çeker. Eğer öyleyse lütfen bana yorumlarda belirtin dostlar. O zaman en kısa sürede belki yarın ya da salı günü hemen o videoyu da çekip sizinle paylaşırım. Bunun dışında yine bu hafta boyunca iki önemli transit gerçekleşti. Burç değiştirdi. Hem Merkür hem Venüs. Venüs Akrep Burcu'na geçiş yaptı. Merkür ise Terazi Burcu'na geçiş yaptı. Bu iki transitle alakalı ayrı ayrı iki tane video çekmek istiyorum. Onları yarın muhtemelen bir engelle karşılaşmazsam tabii bunu halledip hemen sizinle yarın bu iki videoyu paylaşırım linkleri. Ve şimdi gelin asıl konumuza geçelim. Şimdi yeni bir haftaya başlıyoruz. Çok da önemli bir hafta çünkü bu hafta tutulma haftası. Güneş tutulması çarşamba günü bizi bekliyor. Terazi burcunun 10. derecesinde gerçekleşecek çok enteresan bir güneş tutulması var. Bu arada tutulmayla alakalı da tabii ki çok detaylı bir video hazırlamam gerekiyor. Böyle biraz birikti videolar vesaire. Hemen bu hafta çok verimli geçirmem gerekiyor. Kendimce onu düşünüyorum.
Peki tutulmayı daha sonra tabii ki konuşuyor olacağız ama şimdi bu videoda bir konuyu belirtmek istiyorum. O tutulma aslında ikili ilişkilerle çok bağlantılı bir tutulma ve bu haftanın geneli bu yüzden bu anlamda çok dikkat edilmesi gereken hani en önemli konu ikili ilişkiler konusu olacak ki zaten pazartesiyi de şimdi detaylı konuşacağız ama numerolojik olarak da haftaya iki sayısıyla başladığımız için iki sayı ikili ilişkiler anlamına gelir. Dolayısıyla evet, sadece pazartesi günü de değil, haftanın geneli ikili ilişkilerle çok bağlantılı. O yüzden bu konuya bir kere bir dikkat etmemiz gerekiyor. Güneş tutulması, tutulma gerginlik anlamına gelir. Dolayısıyla çok kolay bir hafta olmayabilir. Tabii ki tutulma günümüz çarşamba günü. Tam tutulma gününe çok böyle önemli işlerinizi denk getirmemenizi tavsiye ederim. Ve hatta pazartesi ve salı da tutulmaya henüz gelmeden o iki günü de birazcık daha sakin geçirmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Çok böyle hem çok önemli kararlar almadan birazcık belki varsa öyle çok önemli gündemleriniz varsa biraz bekletebiliyorsanız eğer mesela cumaya kadar bekletebilirsiniz. Çok daha iyi olur, daha verimli olur sizin için dostlar. Ve hemen bu haftanın geneliyle ilgili olumlu ve olumsuz günleri konuşacak olursak dediğim gibi çarşamba günü bir kere enerjisi yüksek bir gün, stresli bir gün. O yüzden bir kere çarşambaya denk getirmeyin bu hafta içerisindeki önemli işlerinizi. Mümkünse pazartesi, salıyı da biraz böyle daha bir relax, daha rahat geçirmeye çalışın. Çünkü ay kapanan fazla, balzamik fazdaki az ayda bazı zorlayıcı etkileri de beraberinde getirebilir. Ama mesela perşembeden sonra özellikle bakın cuma günü ve cumartesi günü bu haftanın sanırım hani en verimli, en yumuşak iki günü cuma ve cumartesi diyebilirim. Cuma özellikle hatta akşam saatleri, hani sabah yine biraz bir tık daha stresli olabilir ama cuma öğleden sonra akşam saatlerinden itibaren cumartesi günün tamamı hani haftanın geneline baktığımızda en böyle elle tutulur zamanları olacaktır gibi görünüyor. Pazar günü de şöyle bir şey var. Pazar günü de fena bir gün değil ama orada Merkür Mars karesinden dolayı biraz iletişim anlamda stresli zamanlar olabilir. Özellikle böyle kavgalı bir enerji var açıkçası, söz dalaşı vesaire, biraz bu anlamda agresif bir gün olabilir pazar günü, bilginiz olsun. Ve hadi şimdi gelin pazartesiye şöyle biraz daha yakından bakalım. Bu haftaya nasıl başlıyoruz haftamıza? Aslında çok da yüksek enerjili bir gün bu pazartesi günü.
Bu anlamda biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Bir kere Mars'ın Sirius yıldızıyla kavuşumu burada çok ön planda olan bir enerji. Sirius sembolikleri çalışabilir. Köpeklerle bağlantılı bir takım sembolikleri izleyebiliriz. Kurtlar, köpekler vesaire. Bununla birlikte tabii ki işin içinde Mars olduğu için ve o yengeçteki o enerjiyle birlikte ailevi konular, aile içindeki şiddet, agresyon, anlaşmazlıklar, tartışmalar, böyle şeyler mesela çalışabilir. O yüzden özellikle ailevi konularda ekstra dikkatli olmamızda fayda var. Biraz ekstra sabırlı olmamız gereken birkaç gün bekliyor bizim. Onu söylemek istiyorum. Şimdi Mars Sirius'ta olduğu için aslında bazı fırsatları da olacak. Yani Sirius yıldızı sonuçta hani kötü bir yıldız değil aslında, çok enerjisi çok yüksek bir yıldız. Büyük şanslar getirebiliyor. Ancak Mars orada güçlü bir enerjide değil. Bu yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Yani biraz gölgesini çalıştırabilir Mars ve o Sirius'un enerjisiyle birlikte çok böyle hırslı çıkışlar yapabiliriz. İşte bu bir tuzak aslında. Hırs özellikle bir tuzak olabilir bu pazartesi günü. Hatta sadece pazartesi değil, önümüzdeki birkaç gün tutulma da var çarşamba günü. Dolayısıyla o etki tutulmayla da birleştiği için aslında yani önümüzdeki birkaç gün böyle hırsla alakalı konulara çok dikkat etmek lazım. Hırsın kurbanı çünkü bizim ailemiz olabilir. Özellikle ailevi konular burada zarar görebilir dostlarım. Aynı zamanda neden bu pazartesi için ben böyle yüksek enerjili bir pazartesi dedim? Çünkü gece saatlerde, yani pazartesi biz artık bitireceğiz akşam, hatta gece diyelim çünkü saat böyle 12'ye doğru pik yapacak bu etki. Ne olacak? Merkür Güneş'le kavuşacak. Bazı meslektaşlarımdan aslında Merkür Güneş'in kalbinde deyimini de duyabilirsiniz. Bu şekilde de söylenir aslında astrolojide. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi Merkür Güneş'in kalbinde olduğunda ya da cazimi pozisyonda olduğunda, ki orada farklı ekollerin farklı bakış açıları var. Bazılar için o tam cazimi olması için ekstra bir takım kurallar var aslında ve bu sefer hani Merkür o mesela kurallara uymuyor. Dolayısıyla astrologların bir kısmı zaten bu Merkür Güneş kavuşumunu cazimi olarak kabul etmeyecektir. Fakat genel anlamda baktığımızda ve bunu evet tam bir kavuşum olarak görsek dahi şöyle bir görüş de var. Merkür Güneş'in işte kralın tahtına çıkıyor. Dolayısıyla çok güçlü çalışıyor. Ben burada bu anlamda sizi uyarmak istiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü Merkür Güneş'le kavuşurken aynı zamanda Güney düğümle de her ikisi de kavuşum içerisindeler ve Güney düğüm tarafında bu kavuşum gerçekleştiği için Maalesef burada bir takım zorlayıcı etkilere sebebiyet verebilir. Özellikle burada bakın geçmiş teması çalışabilir. Geçmişle bağlantılı bir takım konular yeniden ortaya çıkabilir. Bunu söyleyebilirim. Bir de aynı zamanda eş zamanlı olarak gökyüzünde Mars'ı Sirius'la kavuşumda gördüğümüz için aslında yine bir tık dikkat etmemiz gereken bir durum gibi algılamamız lazım. Yani çok böyle şöyle genelde Merkür Güneş kavuşumu için çünkü böyle dilek, işte dilemek için, manifesto yapmak için vesaire uygun bir astrolojik anlamda uygun bir zaman olarak anlatılır ama bu sefer bu anlamda hani yapmayın demeyeyim size. Ancak yapacak olursanız biraz dikkatli olun demek istiyorum. Neden yapmayın demiyorum bu arada? Çünkü aslında şöyle, şimdi orada 8 derece terazide kavuştuğu için çok da güzel bir yıldız üzerinde kavuşum oluyor. Diadem dediğimiz bir yıldız, kraliçenin tacını gösteren ondan sonra bir yıldız. Tabii oradaki enteresan da bir hikayesi var o yıldızın. Aslında o güzel bir yıldız olarak geçiyor. Olumlu etkileri var fakat arkasındaki o hani mitolojik anlamdaki hikayede orada kendi saçlarını feda eden kraliçeden bahsediliyor ki işte kocası kral aslında savaştayken, uzun yıllardır savaşta olduğu için kraliçe orada Venüs'e aslında şey yapıyor. Hani kocasının geri dönmesi için, sağ salim geri dönmesi için kendi saçlarını feda ediyor ve Venüs'ten bunu istiyor ve gerçekten de kral geri döndüğünde kendi saçlarını böylece Venüs'e feda ediyor. Ve Venüs'ün de bu arada gökyüzünde enteresan bir durumu var. Şöyle ki Venüs normalde Akrep Burcu'nda aslında hiç de rahat ettiği bir yerde değil, zararda olduğu bir yerde, fakat açıları güzel. Şimdi burada Merkür Güneş'le kavuşurken terazide, terazinin yöneticisi Venüs bu durumda haritada aslında hem Mars'la hem Satürn'le yaklaşan üçgenler içerisinde. Dolayısıyla orada aslında gökyüzünde böyle yaklaşan bir büyük bir su üçgeni enerjisi de çalışıyor. Dolayısıyla çok da kötü değil aslında görünüm. Fakat dediğim gibi biraz iki taraflı, madalyonun iki tarafı gibi ben bu sefer bu Merkür Güneş kavuşumunu böyle algılıyorum. Güzel tarafı da var ama böyle dikkat edilmesi gereken taraf da var. Dolayısıyla hani dilek dilemek, bir takım ritüel yapmak vesaire, bu tarz niyetiniz varsa sadece farkında olun bu enerjiden. Bu arada tam saatini de vermiş olayım size. Belki aranızda hakikaten bir şeyler, bir meditasyon ya da bir manifest vesaire yapmak isteyen olursa. Tam kavuşum saati şöyle aslında nasıl diyelim, şöyle diyelim, pazartesi gecesi 00 ile 00.15 arasında tam tamına bir kavuşum söz konusu olacak. Hani illa o dakikalar içerisinde olmak zorunda değil bu arada ama o zaman dilimine yakın bir zamanda yine böyle içinizden gelen bir şeyi yapabilirsiniz bu anlamda. Ha, sorarsanız ki bana sen bir şey yapacak mısın? Yok, ben bir şey yapmayacağım. Bu seferlik bir şey yapmayacağım ama hani tamamen kararı size bırakıyorum bu anlamda. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu pazartesiyle ilgili bir iki daha detay vermek istiyorum size. Sabah saatlerde aslında Ay'ın Venüs'le güzel bir açısı olacak. Dolayısıyla bir kere haftaya başlarken, pazartesi gününe başlarken bu sefer erken başlarsak iyi olur. Çünkü çok erken saatlerde o sekstil açı çalışıyor olacak. Erken kalkan yol alır demek ki bu pazartesi sabahı Ay Venüs 60'lığı bize neler verir? Öncelikle özdeğer duygumuzla alakalı çok daha kendimize inanabiliriz, kendi gücümüzü hissedebiliriz, kendimizi daha değerli hissedebiliriz. İkili ilişkiler açısından, hani bu hafta ikili ilişkiler açısından önemli bir hafta dedik ya videonun başında. Hatta numerolojiyle ben genelde başlardım bu videoyu ama bu sefer burayı biraz hızlı atladım. 39-2024 tarihi karşımıza 2 sayısını çıkardığı için bu pazartesi günü 2 sayısıyla titreşiyor ve 2 sayı demektir iki kişi, aslında ikili ilişki, aynı zamanda iki kutup, terazinin iki tarafı. Dolayısıyla dengeyi bulma çabası, belki arabuluculuk, belki barışma çabası, bütün bunları anlatıyor olabilir. Şimdi sabah saatlerde o Ay Venüs 60'lığıyla beraber gerçekten bu anlamda, bu konularda attığımız adımlarda güzel sonuçlar alabiliriz. Ama bunun için erken saatleri kullanmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Ha, Venüs tabii ki parasal konuları da anlattığı için belki de bilmiyorum artık o kadar erken hemen sabah uyanır uyanmaz neler yaparız yatırımlar açısından ya da parasal konularla ilgili, ama varsa böyle bir şeyiniz, bir planınız gerçekten güzel bir seçenek olabilir bu anlamda. Ve akşama geldiğimizde ise şöyle bir enerji var. Demin anlattığım Merkür Güneş kavuşumunun dışında ve Mars'ın o Sirius etkisini de anlattım size, ama bunun dışında Ay da bu sefer Mars'la güzel açıda olacağı için aslında akşam saatlerde özellikle böyle çok enerjik hissedebiliriz. Gerçekten zımba gibi hissedebiliriz. Birçok işi halledebilirim vesaire, böyle gaza gelebiliriz.
Burada tabii ki güzel bir enerji, aslında onları kullanmak lazım ama şunu unutmamamız gerekiyor. Ay kapanan fazla olduğu için bir kere yeni işlere atılmamamız gerekiyor. Biraz böyle bir dürtü gelebilir. Ben bunu da hallederim, şunu da yaparım. Hayır bakın, yeni bir şey halletmek için doğru bir zaman değil. Yeni başlangıçlar için cuma gününü bence bekleyin. Bana soracak olursanız. Çünkü hilal 3 fazı olacak o zaman. Daha mantıklı, çok daha verimli olacaktır. O yüzden şimdilik mesela pazartesi günü böyle kendi gücünüzü hissederseniz eğer yeni bir şeylere başlamak yerine daha önce başladığınız ama böyle bitirmeniz de gereken, bir türlü bitiremediğiniz işleri bitirmek için burada bir çaba sarf edebilirsiniz. Bir şeyleri tamamlamak adına bir takım adımlar atabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve aynı zamanda orada Ay Mars'la bu kadar güzel iletişim içerisindeyken maalesef Ay'ın Satürn'e karşıtlığı söz konusu. Dolayısıyla burada bir takım Satürn engelleri anlattığı için bir takım engellerle karşılaşmamız ihtimali yüksek gibi görünüyor. Biz bir sürü işi halletmeye çalışırken bir takım engeller de karşımıza çıkabilir. Bunun da farkında olmamız lazım. Ya da böyle bir işe girişirken ekstra sorumluluklar belki de karşımıza çıkabilir, bize böyle yüklenebilir. Dolayısıyla hani böyle de bir enerji var gökyüzünde sevgili dostlarım. Şimdi 30 Eylül'ü pazartesi gününü bayağı da ayrıntılı konuştuk. Ben bu videoyu daha da fazla uzatmayayım. Bundan sonra da umarım artık düzenli bir şekilde günlük videolarımıza devam ederiz sevgili dostlarım. Umarım bu haftaya çok güzel bir başlangıç yaparsınız. Güzel bir hafta olsun, güzel bir pazartesi günü olsun hepimiz için. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben bu pazartesi gününün en iyi, en yüce şekilde yaşamayı seçiyorum diyorsanız eğer, o zaman Instagram hesabımda bu videodan hemen sonra biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum. Ve işte bu pazartesi gününe özel his yüklemesini almak için o paylaştığım postun altında yorumlarda evet yazmanız yeterli sevgili dostlarım. Orada yazan his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.